Şimdi yeşil kısmına ilk bu tabandan başladım hanımlar. Her kutunun içine iki tane sık iğne yaparak yukarıya doğru devam ediyorum. Bakın her kutunun içine şöyle giriyoruz. 1, 2 tane sık iğne yapıyoruz. Bu kenar kısmını böylece dolaşıyoruz. Tekrar 1, 2. Şimdi hanımlar burada buraya kadar, yani boşluğuna kadar, çitleğine kadar şöyle göstereyim. Sık iğne ile de çıkabiliriz. Sık iğne ile çıkmak biraz zor oluyor. O yüzden ben burada bakın bir tane zincir çektim. Bunun boyunca ilmeğimi uzatıyorum. Daha sonra ilmeğimi alıp içinden geçirdim. Ve şurada kalan tek ipi alıp örümcek çekiyorum. Buradaki boşluğa kapatıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip kapatıyoruz. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip kapatıyoruz. Buralara iki tane çitlek yaptıktan sonra tekrar bir tane zincir çekeceğim. Buranın boyunca yine ipimi uzatıp örümceğimi çekiyorum. Ve tekrardan bir öndeki yuvaya kapatıyoruz. Yine iki tane çitlek yapıp ilerleyeceğim. Kenar kısımlarını hep bu şekilde dolaşacağım hanımlar. Kayamın kenarına böyle dolaştıktan sonra tekrar sizlere gösteriyorum. Evet hanımlar, ben kayamın çevresini bu şekilde dolaştım bakın. Aralarda bayağı bir küçük yapmanız gerekiyor. Yoksa çok büyük oldular. Şurada göstereyim tekrar bakın. Şöyle küçücük bir örümcek çekmem gerekiyor. Ve tekrardan kutuya aşağıya indim. Tamamen kenar kısmını dolaşmış oldum. Burada hanımlar 11 tane kutumuz vardı. 8 tane kutu ilerleyeceğim. Her kutuyu ilerlerken yine içine 2 tane sık iğne batacağım. Bakın 1, 2. Bir sonrakine sık iğne ile geçiyorum. 1, 2. Böyle ikişer tane yeşil sık iğne ile ilerliyorum. Kopartmadan devam ediyoruz. Şimdi de yaprağımıza başlayacağız zaten.
Burada tam 3 tane kalana kadar devam edeceğim. Toplamda 8 tane kutuyu doldurmuş olacağız. Bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. 8 tane kutuyu doldurdum. Şimdi hanımlar buradaki yuva için 20 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Pim gelmedi bir an. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Arka kısmını çevirelim. Buradaki kutuyu sayarak 1, 2, 3, 4, 5. kutuma böyle sık iğnesine kapatıyorum bakın. Aslında 18 zincir de yetecek gibi gözüküyor ama neyse böyle daha iyi. Evet, 3 tane zincir çekerek çevirdim. Şimdi yaprağıma başlıyorum. Bu büyük yuvanın içine yaprağımızı yapacağız. Başını doladık, başladık. Önce bir tanesini, sonra ikisini, sonra ikisini çekerek başladım hanımlar. Bakın önce bir, sonra iki, sonra iki. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde başladık. Trabzanlarımızı hep bu şekilde yapacağız. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. 6, 7, 8. 8 tane trabzanımı yaptım. 3 tane zincir çekiyorum, çeviriyorum. Başını doladık. İlk trabzanımın üzerine batıyorum. Bir tane yaptım. Aynı yere tekrar bir tane daha batıyorum. Şimdi diğerlerine tek tek batıyorum. <clears throat> Burada bir artırma yaptım gördüğünüz gibi. İlk trabzanın üzerine iki tane batarak, diğerlerine tek tek batarak ilerliyoruz.
Şöyle en sonuncuya geldim. En sonuncuya yine 1, 2 tane batıyorum. Burada da yine artırmış oldum. 8 tane trabzanım vardı. Şimdi 10 tane trabzanım var. 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar işimi çevirdim. Burada ilk trabzanına yine 2 tane batacağım hanımlar. Artırıyoruz yukarıya çıktıkça. Bakın. Tekrar yandakilere tek tek batıyorum. Sonuna kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Yaprağımızı önce bu şekilde büyüteceğiz. Daha sonra da küçültüp devam edeceğiz. <clears throat> Bakın. Sonuncuya geldim. Sonuncuya yine 1, 2 tane batacağım. Yine aynı şekilde arttı. Şimdi önce 8 taneydi. Sonra 10, şimdi 12 tane çiçeğimin yaprağı. 3 tane zincir çekiyorum, çeviriyorum. Yine bakın şurada ilk trabzanına 2 tane batıyorum. Ayrıca çiçeğimizde trabzanlarımızı şöyle 2 2'de almıştık hanımlar. İsterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Bazen yorumlarda çok soruluyor. O şekilde yapsak nasıl olur diye. El alışkanlığınız sizin. Ben bazen böyle uzun uzun durması için bu şekilde yapıyorum. Bazen daha kısa istiyorsam eğer 2 2'de çekiyorum. Nasıl isterseniz. Tabii ki biraz daha küçük olacaktır yaprağınız. Çünkü 1 2 2'de çektiğimiz zaman biraz daha uzuyor trabzanımız. Bu sırada da yine ilk baştakine 2 tane yaparak artırdım. İlerliyorum. Sondakine yine 2 tane batacağım, artıracağım arkadaşlar. Bakın şuraya sona geldim. Sondaki trabzanımın üzerine 1, 2 tane batıyorum.
3 zincirle de çevirdik. Şimdi hanımlar 8, 10, 12, 14 tane oldu. Her defasında arttı. 14 tane trabzanımıza ulaştı. Şimdi eksiltmeye başlayacağım. Eksiltirken hanımlar ilk trabzanıma battım. 1, 2 tanesini aldım. Bakın biri kaldı. Tekrar başını dolayıp diğerine battım. 1, ikisini çektim. Daha sonra hepsini birlikte çekiyorum. Bir tane trabzanmış gibi düşünüyoruz. Diğerlerine yine tek tek batıp geçiyorum orta kısımlara. Eksiltirken de bir başta bir sonda eksilteceğim. Sonda da şimdi eksiltmeyi göstereceğim sizlere. 2 tane trabzanım kalana kadar örüyorum önce. Bakın burada 2 tane trabzan kalınca başını doladık, battık. Önce bir, sonra ikisini aldım, diğeri kaldı. Başını doladım, battım. Önce bir, sonra ikisini aldım, kaldı. Hepsini topladım ve 3 tane zincir çekerek çevirdim. Şimdi bir sıra eksiltmiş olduk. Tekrar eksilteceğim. Burada bakın trabzanımın üzerine batıyorum. Yanındakine batıyorum. Hepsini çekiyorum. İlerliyorum. Ve sonda 2 tane kalana kadar ilerliyorum hanımlar. Trabzanlarım hep aynı. Sizler de benimle beraber örüyorsanız eğer kolay bir şekilde modeli çıkartacaksınız. Bakın son 2 tane kalınca yine bu şekilde bırakıyorum. Bir sonrakini de tekrar hepsini çekip eksiltmiş oluyorum. Bakın yaprağımız önce genişledi. Şimdi de eksilmeye devam ediyor. 3 tane zincirle çevirdik. Yaprağımızın şekli de bu şekilde gayet hoş oldu hanımlar. Açıkçası model fotoğraf halinde elimdeydi. Ama birkaç denemeden sonra düzgün bir şekilde yapmayı başardım. Çiçeği de aynı şekilde.
Yine sonda 2 tane kalana kadar devam ediyorum. Sonda 2 tane kalınca bakın bir ikisini çektim. Tekrar bir diğerine batıyoruz. Bir ikisini çekiyorum ve hepsini toparlıyorum. Evet. En sonunda yine kaçar tane trabzanımız kaldığını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Burada azaltmaya devam ediyorum. Bakın. Hemen yandakine tekrar aldım. Kapattım. Son iki tane kalınca bakayım şöyle bir, pardon. Şu ve yandakini bırakıyorum. Sonra hepsini topluyoruz. Evet, burada 8 tane ile başladık hanımlar. Gördüğünüz gibi 8, 10, 12, 14 olana kadar artırdık. Daha sonra 10, pardon 12, 10, evet 8 olana kadar azalttık. Şimdi hala devam ediyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Azaltmaya devam ediyoruz. Ve son sıramı yapıyorum. Bakın. Kapattım. Araya bir tane örüp tekrar kalan 2'yi kapatacağım. Görüntü de yukarıya doğru böyle azalmış oluyor. Evet hanımlar, burada şimdi ipimi kesiyorum. Aslında aşağıya doğru inebiliriz ama inersem aşağıya doğru kenar sık iğnesine gidince de bayağı bir kötü gözükecek. O yüzden gördüğünüz gibi kenar sık iğnesini yapabilmek için burada kestim. Tekrardan aşağıya diğer yaprağımı başlayacağım. Diğer yaprağım için yine ipimizi aldık. Şöyle Aynı büyük halkamın içine batıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Yine düz kısmından aynen az önce yaptığımız gibi 8 tane trabzanla başlıyoruz. Az önce yaptığım gibi hanımlar, önce artıracağım. Daha sonra eksilteceğim. Aynı yaprağı buraya da yapacağım. Aynı yaprak olduğu için ben kamera arkasında yapacağım. Sizler hanımlar isterseniz videoyu biraz başa alıp benimle beraber yaprağı tekrar sona kadar buraya örebilirsiniz. Bu yaprağımı tamamladıktan sonra tekrar gelip sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Hanımlar gördüğünüz gibi yapraklarım bu şekilde. İkinci yaprağımı da yaptım ben. Arada boşluk kalıyor, merak etmeyin. Oraya da tutturacağız çünkü. Şimdi yeniden buradan hemen tabandan başlayıp kayamın yeşilini yapmaya devam ediyorum. Şöyle bakın, yine bıraktığım yerden, yani aynı kutunun içinden batıp diğer kutulara da ikişer tane sık iğne yapıp devam ediyoruz modelimize. Bu kısmını zaten göstermiştim. Modelimin bakın şurada buraya kadar bir tane zincir çekip küçük bir örümcek çekiyorum. Daha sonra yuvalara yeniden beşer tane zincirle çitleklerimi yapmaya devam ediyorum hanımlar. Kayamın yine kenar kısmının yeşilini dolaşacağım. Aynı burada olduğu gibi. Tekrardan gelip ara kısımlarda yaprakları yapacağım. En sonda da yaprakların sık iğnesini giderken çiçeğimi, yapraklarımı tutturacağım hanımlar. Şurayı bir tamamlayayım, hemen geri geleyim. Evet hanımlar, çiçeklerimizi hazırladık, yapraklarımızı hazırladık. Şimdi ekleniş kısmına geçiyoruz. Yaprağımın dış kısmına bu şekilde çok sevmedim açıkçası. Burada yaptığımız gibi sık iğneler yapacağım. Sık iğneler yaparken de aynı zamanda çiçeğimle birleştirmiş olacağım arkadaşlar. Şimdi hemen çiçeğimi bir kenara alıyorum ve yaprağımın uç kısmından başlıyorum. Bakın en tabandan başladığımız büyük halkamızın içinden tekrardan girdim ve yukarıya doğru sık iğneler yapıyorum. Şurada kenar kısımdaki trabzanlarına ve Zincirlerine böyle batarak ilerleyeceğim. Bakın aradaki yuvaya battım. Daha sonra 1, 2 tane trabzanına battım. Şurada yuvaya tekrar batıyorum. Kenarı bu şekilde çok daha güzel oluyor çünkü. Böyle ilerliyorum hanımlar. Şimdi dördüncü sıraya kadar bu şekilde ilerleyeceğim burayı. Dördüncü sıra dediğimde bakın 1, 2, 3, 4. Şu dördüncü sıranın buraya kadar bakın ilerledim. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Kayama ekliyorum bu yaprağımı. Şöyle ölçtüğünüz zaman asılmayacak şekilde hangisine denk geliyorsa çitleğine giriyorum. İlmeğimi alıp içinden geçiyorum ve tekrar bir zincirle aynı yere geri dönüyorum. Böylece tutturmuş oldum daha düzgün durabilmesi için. Şimdi aynı şekilde devam ediyoruz. Yukarıya doğru ilerliyorum. Yaprağımın uç kısmına kadar ilerleyeceğim. Kenar kısımlarda hep iki tane, bakın şöyle 1, 2 sık iğne, yuvaya batıyorum. Tekrar 1, 2 sık iğne. Eğer şu aradaki yuvaya batmazsanız geçişler bu kadar düzgün durmuyor hanımlar, söyleyeyim. Aynı şekilde devam ediyorum. Yukarıya doğru ilerliyorum. Şimdi burada da yine 1, 2, şuradaki yuvaya battık. Bakın tepeye kadar çıktım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doladım. Burada bir tane trabzan var. Şöyle yapalım. Önce battığımız yere, daha sonra diğerine batıyorum, kapatıyorum. 1, 2 zincirle çiçeğimi alıyorum. Sarılar yukarı bakacak şekilde, burası tam ortaya bakacak şekilde çiçeğimi tutuyorum. Şimdi eklemem gereken kısım açık rengimin tam şu köşesi hanımlar. Buraya yaprağımın uç kısmını aldım. Bakın içinden geçtim, kapattım. Tekrardan aşağıya doğru 3 tane zincirle iniyorum. Burası birazcık kısa geldi sonradan. O yüzden bu trabzanlarla bir tık yükseltmiş oldum. Tekrardan aşağıya doğru devam ediyorum.
Her defasında kenarlardan sık iğne ile geçiyoruz. Yuvaların içine şöyle bir tane battık. Yine aynı şekilde yuvalara şöyle arada batıyorum. Kenar kısımda bir, iki tane sık iğne, daha sonra yuvaya batıyoruz. Bu şekilde iniyorum. Şurada 3. sırasına kadar ilerleyeceğim hanımlar. Aşağıya doğru ilerliyorum. Sık iğnemi. Şimdi 3. sırası, yani yaprağımın 3. sırasına geldim. Bakın 1, 2, 3 aşağıdan 3. sırasındayım. Burada bir tane zincir çektim. Şöyle baktığımızda şunu söylemek istiyorum. Hani örgünüz biraz kayabilir. Bu bir tık aşağıda gibi durabilir. O zaman ne yaparsınız? O zaman da biraz daha aşağıdan eklersiniz arkadaşlar. Tam da koyu rengimin köşesine tığımı giriyorum. İlmeğimi alıp içinden geçtim. Bir tane daha zincir çekip yine aynı yere battım. Böylelikle bu kenardan da tutturmuş oldum. Yine ilerliyoruz aşağıya doğru ve kenar kısımlarını geçtim. Şimdi yuvanın içine girdik. 1, 2 tane, 3 tane sık iğne yaptım. Burada hanımlar yukarıya doğru bir küçük dal yapabiliriz aslında ama sanki yapmazsak daha şık duracakmış gibi geldi bana açıkçası. O yüzden şu ara kısımda dal yapmak istemedim. 2 ya da 3 tane sık iğne geçip buraya hemen diğer yaprağa geçiyorum. Diğer yaprağı yine kenarlarını aynı şekilde, hiçbir değişikliği yok. Devam ediyoruz. 3. sıraya kadar devam edeceğim. Bakın 3. sıraya geldiğimde 1, 2, 3. Buraya geldiğimde bir tane zincir çekiyorum. Bu defa diğer tarafından şöyle tutturuyorum. Bir tane zincir çekip mutlaka aynı yere batıyoruz. O zaman daha düzgün oluyor. Yaprağımın, yani çiçeğimin, bakın şu şekilde yeniden tutturmuş oldum. Yukarıya doğru devam ediyorum. Kenar kısımları hep aynı ikişer sık iğne ile, ama arada da şuradaki yuvalara da battım. İlerliyoruz. Tepeden yeniden ekleyeceğim biliyorsunuz. Az önce yaptığımız gibi yaprağımın tepe kısmından yeniden ekledim. Çiçeğimin düzgün durabilmesi için.
Burada en tepeye kadar ilerliyorum. Tepedeki trabzana çıkıyorum. 3 tane zincir çektim. Şurada yaptığımız gibi hanımlar, yaprağı bir tık yükselterek bu defa da buradan ekleyeceğim. Şimdi yeniden başını doladım. Hemen önce aynı yere, daha sonra bir yanına batıyorum, kapatıyorum. Bir tane zincir çekerek buradan açık renk yaprağımın köşesinden aldım, kapattım bakın. Tekrar burada trabzanla ya da zincirle inebiliriz. İndik ve sık iğnelerimle aşağıya doğru devam ediyorum. Burada bakın çok sevmedim şurayı. Bir tane trabzan yapacağım hanımlar. Şurada hemen önce trabzanımızı yapıp ondan sonra 3 zincirle inelim. Şöyle yaprağımın köşesini keskinleştirmek için ve eklemek için yaptım burayı da. Yine aynı şekilde aşağıya doğru ilerliyoruz. En son artık kayam kaldı. Kayama tutturacağım. Yanlardan, yanları ne kadar böyle sık iğne ile düzelterek inersek tabii ki şekli o kadar düzgün duruyor yaprağımızın. Üçüncü sıraya kadar yine devam ediyorum hanımlar. Pardon, dördüncü sıraya kadar. Burada bakın dördüncü sıradan kayaya eklemiştik. Burada da yine aynı şekilde geçişte dördüncü sıraya kadar 1, 2, 3, 4 şuraya kadar ineceğim sık iğnemle. Daha sonra da oradan tekrar ekleyeceğim. Şimdi bir tane zincir çektim. Hangisine denk geliyorsa ilkinin şu üstteki çitleğine battım. Tekrar aynı yere dönüp yaprağımın kenar kısmından sık iğnelerle iniyorum. Ve en tabana indiğimde de artık eklemiş olacağım.
Ve tekrardan yuvaya battık. Burada artık işimizi bitiriyoruz. Her zaman söylüyorum hanımlar, iplerimi özellikle arka kısmı alınca önce bir tığımla şöyle geçiriyorum, düğüm yapıyorum. Daha sonra yakıyorum ben. Sağlam olabilmesi için bazen yaktığınız zaman bile atabilir. O yüzden garanti olsun diye bir de düğümle yapmayı tercih ediyorum. Ve en sonunda yakıp kapatıyoruz iplerimizi. Evet, ütüleyip hemen geri geliyorum hanımlar. Şimdi hanımlar modelimizi bitirdik, ütüledik. Modelimin bitmiş hali bu şekilde. Gerçekten şık, ağır bir model oldu bugünkü modelimiz. Daha önce de söylemiştim, modeli aynen bu renklerde yapmak zorunda değilsiniz. Havlunuza göre açıklı koyulu renklerde de yapabilirsiniz. Örneğin sadece içlerini açık renk yapıp orta ve kenar kısımları, yani işlemeleri koyu renkte yapabilirsiniz. O şekilde de çok güzel olacaktır eminim. Ben bugün farklı bir tasarım olsun istedim. O yüzden renklerini bu şekilde yaptım hanımlar. Model aslında çok ağır, gördüğünüz gibi büyük bir model olmasına rağmen sadece trabzanlarla yapıldığı için kolay örülen bir model oldu arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım. Benim örgümle ölçtüğüm zaman 5 tane kaya arasına 4 tane çiçek yaptığınızda yeterli oluyor hanımlar. 5 kaya arasına 4 tane çiçek. Herkese kolaylıklar diliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kendi sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayın. Sizlere şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşelim hanımlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.